Kıymetli takipçilerimiz, herkese selamlar. My Tahmin kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir at yarışı tahmin videosunda yine sizlerle birlikteyiz. Bugün 2 Şubat Çarşamba İstanbul altılı tahminlerimizi değerlendirdik. İstanbul'da 8 koşulu bir program var. Biz 8 koşuyu da değerlendirdik. Dörtlü ganyan oynamak isteyen arkadaşlar olabilir diye birinci koşudan değerlendirmemize başladık. Şartlı 5 bir yarış ilk koşu. 4 yaşlı Araplara ait 1200 metre sentetik piste çıkacaklar. 5 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Bense bu koşuda size özellikle bir safkanı alternatif olarak değerlendirebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü son yarışında da ben bu safkanı Twitter'da banko önermiştim. 2 numaralı Vizigot'tan bahsediyorum, Ekürlerden. Bir yarışı force edip kazanmasını bekliyorum. Son kum yarışında bile bana göre kaba kumda bile etkiliydi. Kazanmasını bildi. Bu 1200 metre sentetikte de çok daha rahat koşacağını düşünüyorum Kayseri temsilcisinin. Benim ciddi favorim. Yani tek atmak isteyen arkadaşlara da önerebilirim açıkçası. Ama ben bir safkanı ters pistten geliyor. Bu pisti çok daha iyi yaptığını düşünüyorum. Anneden de yani çok kaliteli bir safkanla kardeş Tuncer gibi kaliteli bir safkanla kardeş olan 3 numaralı Çerdiğinden bahsediyorum arkadaşlar. 52 kilo avantajını değerlendirip bu safkana rakip olabileceğini düşünüyorum. Çim pistte de iki kere kazanmışlığı var. Sentetiği de iyi yapacağını düşünüyorum. Bu safkana bir rakip olarak önermek istedim açıkçası. Ve günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise şartlı 3 bir mücadele. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre sentetik piste çıkacaklar. 5 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de size bu koşuda banko önereceğim. Hayatının ilk yarışında bana göre çok rahat bir yarış kazandı açıkçası. Ve gene kazanmasını beklediğim Mendy temsilcisi anneden de Amerikan orijin Gökhan Kocakaya idaresinde 2 numaralı Gold Opalite benim bankom arkadaşlar. Umarım bu bankoda da yanılmayız. Son yarışını daha doğrusu ilk yarışını 1400'ünü 1.25 içinde müthiş bir dereceyle tamamladı. Ben gene kazanmasını bekliyorum. Umarım bu bankoda da yanılmam dörtlü ganyanın arkadaşlara ve yedili plase başlangıcıyla iyi de olacağını düşünüyorum. Yedili plasede ben ikiliden düşeceğini düşünmüyorum açıkçası. Umarım yanılmam arkadaşlar bu bankoda da. Ve günün üçüncü koşusuna geldiğimizde ise satış 2-1 mücadele. 4 ve yukarı Araplara ait 2000 metre sentetik piste çıkacaklar. 12 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Altılı Ganyan'ın başlangıç ayağı 3. koşu. Saat 17'de 19'da başlayacak İstanbul akşam yarışları.
Ve ben bu koşuda da 5 safkanı özellikle önereceğim ve her zaman önde önerdiğim Ayhan Kurşun idaresinde 1 numaralı Ciğerdelini favori hanemde önereceğim. Hazırlıkları çok iyi. Bu mesafede 2.17 gibi derecelere de sahip. 2000 sentetikte de çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Ben takip ettiğim bir safkan, özellikle favori hanemde önereceğim. Rakip olarak önereceğim safkansa son yarışını gene önde önerdim. Üçüncülük yaptı. Bozok temsilcisi 11 numaralı Muhsin'i ciddi rakip olarak önereceğim. Üçüncü sıradan 3 numaralı Ertegi. Uçanoğlu temsilcisinin inanılmaz hazırlıkları var. Son yarışları sizi aldatmasın. Ters bir yarış gelebilir diye özellikle önereceğim. Ve dördüncü sıradan da gene 54 kilo ile Vedat Abiş idaresinde gene iyi hazırlıkları iyi olan 12 numara SRP önereceğim arkadaşlar. SRP'ten de etkili bir yarış bekliyorum açıkçası. Ve son olarak da 5 numaralı Lazaoğlum diyeceğim. Ahmet Çelik deklarasıyla de gene geçende de önlerde önermiştim. Etkili olamadı ama ters bir yarış gelebilir diye bu safkanı da özellikle önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan'ın ikinci ayağındaysa Maiden dişi bir yarış. 4 yaşlı Araplara ait 1300 metre sentetik piste çıkacaklar. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de size bu koşuda 3 tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde 1 numaralı Dudak Büken. Benim ciddi favorim. Ben çok iyi bir yarış yapmasını bekliyorum. Bu mesafede 1.28 gibi çok iyi bir dereceye sahip. Gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. Rakiphanesinde ise 2 numaralı Ayla Sultan diyeceğim ben. Safkan'da son yarışındaki dördüncülüğü tatminkar, ciddi rakip olacağını düşünüyorum Sanat temsilcisinin. Safkan'ı da önlerde önereceğim. Ve son olarak da 4 numaralı Miss Tezene. Baba Mevlüt temsilcisini son yarışında üçüncülüğü tatminkar. Daha doğrusu İstanbul'da koştuğu son yarışında 1200'ünü 1.22 gibi iyi bir derece içinde tamamladı. Ben bu kısa mesafede gene etkili olacağını düşünüyorum. Gökhan Bektaş idaresinde 4 numara Miss Tezene'yi de özellikle önereceğim arkadaşlar. Umarım bu üç safkanla da bu koşuyu atlatırız. Ve günün 5. koşusu Altılı Ganyan'ın 3. ayağındaysa şartlı 5 dişi bir yarış. 4 ve yukarı İngilizler 1500 metre sentetik piste çıkacaklar. 7 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda size banko önereceğim. Son yarışındaki Kabakum'da 1.21 içinde 5.lik yaptı. Boşlukta kaldı açıkçası. Bu pisti çok daha iyi yapabilen bir safkan. Ben formunu bulduğunu düşünüyorum. Hazırlıkları da müthiş. Ayhan Kurşun idaresinde 2 numaralı Çirsüz'ü size banko olarak önereceğim. Bu mesafede 1.29 gibi müthiş bir dereceye de sahip. Daha önceki yarışlarında da bu grubu geçmişliği de var arkadaşlar. Benim bankom. Umarım bu bankoda da yanılmayız. 2 numara Çirçüz.
Ve günün 6. koşusu altılının 4. ayağı. Kısa vade 6 bir yarış. 3 yaşlı İngilizlere ait 1500 metre sentetik piste çıkacaklar. 8 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de bu koşuda size 5 tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim 8 numaralı Sbato. Bu safkandan ben çok iyi bir yarış bekliyorum. Son yarışındaki ikinciliği müthiş arkadaşlar. 1300'ünü 1.18 içinde kısa vade 6 yarışta ikincilik yaptı. Ben gene bu mesafede, uzayan mesafede lehine olduğunu düşünüyorum. Gökhan Kocakaya ile benim ciddi favorim. Rakip olarak önereceğim safkansa 1 numara Agustin. Kabakum'dan geliyor ama bu pisti de yapabilecek orijine sahip. Aniden de Prenses D gibi kaliteli bir safkanla kardeş arkadaşlar. Kaneko temsilcisinden gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. 1 numara Agustin ciddi rakip olur. 3. sıradan 7 numaralı Palpo. Her zaman önlerde öneriyorum. İsvan Çizik İdaresi'nde Torok temsilcisinden de gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. 4. sıradan 4 numara Don't Forget. Fonda Jockey Karataş'ta da ihmale gelmeyecek bir safkan olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak da 2 numaralı Cingöz diyeceğim ben. Native Kavun temsilcisinde bu mesafede önereceğim arkadaşlar. <coughs> Özür dilerim. Ve günün 7. koşusu arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 5. ayağı maiden bir yarış. Dişilere ait 4 yaşlı Araplar 1300 metre sentetik piste çıkacaklar. 9 safkan bu koşuda birincilik için mücadele verecekler. Ben de size bu koşuda 5 tane safkan önereceğim. Özellikle favori hanemde çok iyi bir yarış yapmasını beklediğim 3 numaralı Eğli Keyif. Baba Mevlüt temsilcisi ters pistten geliyor açıkçası arkadaşlar. Kabakum'dan geliyor. Ve ben sentetiği de iyi yapacağını düşünüyorum. Bu safkanı özellikle önlerde önereceğim arkadaşlar. Benim favorim. Taner Yıldız İdaresi'nde 3 numara Eğli Keyif. Rakip olaraksa 5 numaralı Gül Nisa Can. Gene takip ettiğim bir safkan. Bu ekürideki safkanların genelde kabakumda çok iyiler ama sentetiği de yapabilen bir orijine sahip. Vedat Abiş İdaresi'nde 5 numaralı Gül Nisa Can'ı da ciddi rakip olarak önereceğim. 3. sıradan 2 numaralı Dilanur. Özgün Han temsilcisi Ahmet Çelik İdaresi'nde ihmale gelmez. Son yarışındaki ikinciliği tatminkar bu grupta. 1500'ünü 1.44 içinde tamamladı. İhmale gelmez. Bir öncekisi 1300'ünde 1.29 içinde tamamladı arkadaşlar. Ben gene etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum Ahmet Çelik İdaresi'nde 2 numaralı Dilanur. Dördüncü sıradan 6 numaralı Gündem diyeceğim. Güntay temsilcisi kulvarda bir çekmiş. Ters bir yarış gelebilir Gökhan Kocakaya idaresinde. İhmal etmeyin derim. Ve son olarak da 8 numaralı Riya'nın kızında hazırlıkları iyi olan bir safkan. Son üçüncülüğü tatminkar Ayhan Kurşun idaresinde etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız.
Ve yine gene son koşuya geçmeden önce her zaman söylediğim gibi bizi Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Twitter adresim YavuzYL 943 00853. Buradan da videosunu yapmadığım programları elimden geldiği kadar şablon şeklinde paylaşmaya gayret ediyorum. Bir de kanalımıza abone olup beğeni de atarsanız çok sevinirim. Bize destek olun. Biz de elimizden geldiği kadar çok daha iyi videolar yapmaya gayret edelim arkadaşlar. Ve günün son koşusu handikap 15 bir mücadele. 4 ve yukarı İngilizlere ait 2100 metre kum piste çıkacaklar. Gene zor bir mücadele. Birbirine çok denk bir mücadele geldi bana arkadaşlar. 13 safkan birincilik için mücadele verecekler. Ben de 7 safkanı sıralamadan önereceğim. Sıralamadan yazabildiğiniz kadarını yazın diye önereceğim arkadaşlar. İlk olarak favorihanemde 9 numara Mirahor. Hazırlıkları çok iyi olan bir safkan. Ben bu mesafede de çok etkili olduğunu düşünüyorum. Özellikle önereceğim bu safkanı arkadaşlar. Taner Yıldız deklaresi de cazip. Kulvarda tercihli kulvar çekmişler. Etkili bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. 9 numara Mirahor benim ciddi favorim. Rakip olaraksa 7 numara Ark Royal diyeceğim ben. Gene formda bir safkan, bir önceki yarışını kazandı. Gene etkili bir yarış gelebilir. 3. sıradan 1 numaralı Black Rock diyeceğim ben. Perfect Storm temsilcisinden etkili bir yarış gelebilir diye önereceğim. 4. sıradan 2 numaralı Miss Evgenia. Bu safkanı da hep önlerde önerdim. Geçen de kazandı. Rahat kazandı bana göre. Gene etkili bir yarış gelebilir Gökhan Kocakaya idaresinde. 5. sıradan 4 numaralı Sweeps diyeceğim ben. Native Kan temsilcisini mesafeyi kısalttığı takdirde Saadettin Poyraz idaresinde etkili bir yarış gelebilir. 6. sıradan 6 numaralı Miss Defne diyeceğim ben arkadaşlar. Vedat Abiş idaresinde son yarışındaki ikinci tatminkar, anneden de Amerikan orijin. Bu pistte çok iyi yapabilen bir safkan. İhmal etmeyin derim. Bu safkanda imkanınız dahilinde yer verin derim. Ve son olarak da gene etkili bir yarış geleceğini düşünüyorum. Hazırlıkları çok iyi olan Görkem Özçelik idaresinde hafif kilo olan 11 numaralı Win and Dance. Bu safkanı da özellikle önermekten yanayım arkadaşlar. Bir yarış gördü. Ters bir yarış gelebilir diye. Umarım bu safkanlarla da bu koşuyu atlatırız. Ve yine bir İstanbul programının sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. İstanbul'da başarılarımız mevcut. Umarım bunda da başarılı oluruz ve son olarak da at koşar, My Tahmin kazandırır diyerek yazdığınız atlar ganyan olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. Bir sonraki tahmin videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.